Şimdi Ankara gündeminden de bahsedecek olursak Ankara Valisi'nin bakan olması konuşuluyor. Ankara Valisi bakan olursa valimiz Sayın Canbolat Ankara Valisi olur mu? Yani Ankara bu konuda ne düşünüyor?
Şimdi
Sıcaktan takip ettiniz siz.
siyasette mutlaka gün güne uymaz ama bir de bir söz vardır. Ol demekle olmaz ama olur mu sorusunun karşılığı olmuştur demektir. Yani Sayın Bursa Valisi Yakup Canbolat görev süresi içerisinde Bursa'ya büyük emekler verdi. Bana göre seçim sürecini Bursa'da tamamlamalı. Yani hem genel seçimleri hem akabinde yerel seçimleri, bu Bursa'nın bekası için, Bursa'nın gücü için önemli ama başkentte en büyük aday o gösteriliyor. Yani Sayın Vali Yakup Canbolat hem kaymakam, bir önceki dönem kaymakamlarıyla hem de mevcut kaymakamlarıyla sahada aktif bir kamu gücüne sahip. Yine beraberinde Sayın Vali Yakup Canbolat geldiğinden beri Bursa'da çok büyük asayiş olayları yok. Başka illerde yaşanan olaylar yok. Terörle mücadele, uyuşturucu, ondan sonra istihbari faaliyetler, yabancı ajanlara yönelik önleyici
Ciddi anlamda operasyonlar düzenlendi.
süreçler ve hem Gökhan Şen Başsavcımız hem de yeni başsavcımızın sürecindeki koordinasyon değerlendirdiğimizde Bursa'da kamu hem İl Turizm Müdürü'yle, İl SGK Müdürü'yle, İşkur'la, ondan sonra Göç Müdürlüğü'yle, Dernekler Müdürlüğü'yle müthiş bir algoritmayı sağlıyor. Hem vali yardımcılarıyla Vali Bey'in müthiş bir diyaloğu var. Kimse taşkınlık yaratacak, herhangi bir olumsuzluk yaratacak sürece müdahil olmuyor. Bir de Sayın Vali Bey gecenin 24'ü geçen saatte, yani siz diyoruz ya saat 24'te, yani valilerin mesaisi yoktur. Kaymakamların keza, il müdürlerinin keza mesai mefhumu yoktur. Hep aktiftirler. Gece 12'den sonra da ulaşabiliyorsunuz. Ve geçtiğimiz günlerde ben hatta teşekkür tweet'i atmıştım. Bursa'da çok büyük bir olayı önledi Sayın Vali Bey dikkatiyle, titizliğiyle. Bursa'da böyle bir adamın, bakın bu önemli bir cümle, böyle bir adamın olması devletin dik duruşunu, adamlığını ve gücünü ortaya koyuyor. Böyle bir kişilikle Ankara'da olduğunuz zaman Türkiye'nin gücünü, başkentin güvenliğini, başkentin geleceğini garanti altına almış oluyorsunuz. Hani analar Recep Tayyip Erdoğan da doğuruyor, analar Süleyman Soylular da doğuruyor ama analar Vali Yakup Canbolatlar da doğuruyor. Elhamdülillah devletimiz bu konuda Ankara'da bence doğru tercih olarak Sayın Canbolat'ı değerlendirecektir. Ama inşallah diyorum ki bu bir sene daha Bursa için önemli. Çünkü 2023'te Bursa çok büyük yatırımlar alacak. Pandemide gördük, Bursa hiçbir sıkıntı çekmedi. Diğer illerin bazılarında ufak tefek sorunlar yaşadık ama Bursa'da elhamdülillah ne asayiş, ne güvenlik, ne hastane, ne koordinasyon, belediyeleri de vakumlayarak hangi siyasi partiden olduğunu önemsemeden güçlü bir koordinasyona imza attı. Bence Vali Yakup Canbolat Bursa olduğu kadar Türkiye için de bir fırsat, örnek bir bürokrat, devlet adamı, vali.